Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Neslihan Atagül'ün yepyeni bir videosunu sizler için hazırladım. Bildiğiniz gibi Neslihan Atagül e, bağırsak sendromu e, geçiriyor ve e, bu nedenle de Neslihan Atagül kırk beş kiloya kadar zayıfladı ve artık e, yoğun e, çalışamayacağı için Sefirin Kızı dizisinden de bu yüzden ayrıldı ve onun yerine Sefirin Kızı dizisine Tuğba Büyüküstün geldi. Güzeller güzeli Neslihan Atagül'e şifalar diliyoruz. Umarız kısa bir zamanda e, yeniden e, dizilere, ekranlara geri döner. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.